Evet arkadaşlar, yeni başlayan serisine devam ediyoruz ve son hızla devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi her zaman mutlaka çok canavar öldürün. Dayanıklılık yenilemeniz dolduğu zaman sürekli canavar öldürün. Ee, şimdi ne yaptık? Araştırma merkezini ona yükselttik. Duvarı da on yaptık ve gördüğünüz gibi kale on bire bastık şu anda. C on bire doğru gidiyoruz. Ee, bir kışlayı da yükseltiyorum burada gördüğünüz gibi. Bunu da direkt ona çekeceğiz arkadaşlar. Ee, ona çektikten sonra da burada T, T üçleri, T dörtleri şey yapmaya başlayacağız, üretmeye başlayacağız arkadaşlar. Ee, tek kışlayla gideceğim. Belki bugün üç dört tane çiftlik de yapabilirim arkadaşlar. Ee, çünkü gerçekten kaynak sorunu olacak. Sonra ordu hücumu yapalım arkadaşlar burada beraber. Şu şeyi biraz daha yükseltelim. Ee, burada gördüğünüz gibi şu anda orduyu yükseltiyorum. Şey, liderliği yükseltiyorum şu anda. Çünkü gerçekten ordu sayısı çok önemli. Direkt bunu hemen yükseltelim. yirmi dört dakika veriyor. yirmi dört dakikada da biz şu anda zaten aktif on kişi de var. Bunun da iyi katkısı oluyor arkadaşlar. Ee, ne yapalım biz? Bakalım. Şu şeye bir girelim arkadaşlar. Şunu da beraber yapalım. Ee, direkt bundan oynayalım arkadaşlar bu şekilde. Hemen hızlı bir şekilde şuraya alalım. Direkt ana kaleye ilerleyeceğim buradan. Düşman kalesine. Bakalım alabilirsek oraya süper olacak. Bir takviye yollayalım şöyle ona doğru. Süper oldu, aldık orayı. Ee, şuradan bir takviye daha atalım. Ama sanırım yenemezler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazandık orayı da. Hemen bir saldırı da şuraya atalım. Şu şekilde. Zaten bu kolay etaplar bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok iyi de ödüller aldık. Bunlar da gerçekten çok iyi. Ee, şimdi bir üst seviyeye geçelim hemen. Şunu da yapalım. Ordu gücünü arttır. Burada e, yükseltebiliriz aslında bunları. Bunlar bu özellikler yeni gelmiş arkadaşlar. Ben oynarken böyle bir şey yoktu. Hemen şunları da toplayalım.
Bunları da aldıktan sonra ordu gücümüzü de arttırırız arkadaşlar. Sonra rahat bir şekilde ilerleyebiliriz. O yükseltelim şunu. Şunu yine yükseltelim. Gördüğünüz gibi maksimum seviyeye çektik arkadaşlar. Ee, meydan okuma diyelim yine. Hemen hızlı bir şekilde şöyle takviyeleri atalım arkadaşlar. Şuradan hemen şuraya bir saldıralım. Bir saldırı da biz düzenleyelim şuradan. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde aldık, kazandık arkadaşlar. Ee, buradan da bir yıldız geldi. Ordu gücüne bakalım, atla, yükseltebiliyor muyuz da şunları da hemen alalım. Ee, yanlış yere gittik ya. Ordu güçlendirmeye, yükseltmeye bakalım. Tamam, şimdi gidip bakalım. Ee, dediğim gibi bu birçok, ben oyunu bıraktıktan sonra birçok güncelleme yeniden gelmiş arkadaşlar. O yüzden ben bazılarını, e, şeyleri tam olarak daha çözmem için tabi biraz daha yükselmem gerekiyor. E, yükseldikten sonra çözebilirim ancak. E, çünkü denemem de gerekiyor. Neyin ne olduğunu bilmem için, görmem için. E, bunun için de tabi süre zaman gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde şöyle ileriye doğru takviye ata ata gidelim. otuz üç şuraya hemen bir yürüyüş gönderelim. Altında bir takviye atalım buraya direkt. Şuraya bir takviye daha atalım. Çünkü karşıdan her an bir saldırı alabiliriz. Şuraya biraz güçlendirelim. Bir saldırı atalım buraya arkadaşlar. Zaten düşük seviyedeler şu anda. Hemen belki direkt karşı yok edebiliriz hatta. Şuraya da yürüyelim şöyle. Gördüğünüz gibi bir saldırı da buraya geldi. Bu aşamayı da geçtik. Güzel oldu. Bu ödüller gerçekten çok iyi arkadaşlar. Siz çok şanslısınız. Dediğim gibi ee, çok iyi ödüller artık alabiliyorsunuz. Bir meydanda okuma diyelim.
Burada mesela şey çok önemli arkadaşlar. Yürüyüşe gönderdiğiniz sayıyı mesela burada ayarlamanız çok önemli. Ee, size burada onu gösteriyor mesela savunmada biraz asker bırakabilirsiniz diyor. Ee, bunun için gerçekten bu da çok önemli. Şey yapalım. Bir yüzde elli daha buraya gönderelim hemen. Ne yapalım? yüzde yirmi beşe düşürsek şu şekilde bir asker göndersek. yüzde elli alalım. Bir daha gönderelim şuraya. Sonra bir asker daha gönderelim. Hemen yüzde yüze çekip öne bir takviye atalım. Öne doğru direkt şöyle bir yükselelim hemen. Bunu da tamamladık. Bakalım yükseltebiliyor muyuz? Yükseltemiyoruz daha. Ee, şimdi onu bir, bir tane es geçmişiz sanırım. Şunu biz yaptık mı? Ha, yapmışız. Ee, tamam. Şimdi burada bir son daha bir şey daha atayım video çünkü uzun sürmesin arkadaşlar. İzlerken siz de sıkılmayın. Şu anda on dakika olmuş. Yeni bir meydan okuma diyelim. Hemen şuradan hatta yüzde yüzü direkt çekip şuraya almak istiyorum ben. Takviye atalım şöyle. Şuradan hemen şuraya da bir takviye atalım. Şuradan yüzde ellilik bir takviye şuraya gönderelim hemen. yüzde yüz bir saldırı atalım şöyle. Şunu da direkt buraya yürüyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bitirdik hemen. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bunları zaman buldukça yine beraber yapacağız. Ee, toplayacağız. Burayı şimdi çıkalım buradan. Aslında bunu bitirebiliriz de. Aynen bunu bitirelim bence. dört kişi zaten on dakika sürecek video. Hemen şunu bitirelim arkadaşlar. Direkt şu öndeki yeri almak istiyorum.
Bir yüzde elli şuraya bir takviye atalım. yüzde yüz çekelim şöyle hemen öne doğru. Buradan yükseltebiliyorsunuz. Biliyorsunuz zaten çoğunuz bunu. Ne yapalım? Şuraya bir takviye atalım yine. Kalan orduyla şöyle şuraya yürüyelim hemen arkadaşlar. Şuradan bir dalış daha yapsak buraya buraya alırız sanırım. Hiç nefes aldırmadan direkt üstlerine yürümek en iyisi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde daha iyi erken bitirebiliyorsunuz. Burayı da bitirdik. Ordu gücünü yine yükseltelim. Bakalım ödül alabiliyor muyuz? Şu anda yok. Alamıyoruz. Bir üst seviyeye geçelim. Şimdi direkt buraya yürüyeceğim arkadaşlar bu şekilde. Tamam, bunu da atladık. Ee, şuraları hemen alalım bence. Buralara hiç salmayalım. Direkt yürüyelim buranın üstüne. Buradan da direkt buraya yürüyelim. Şu şekilde de yapabiliriz. Öne doğru hemen takviyelerimizi atalım. Şuradan bir takviye de şöyle çekelim. Hızlı bir şekilde şu şekilde hemen bitirelim bence. Hiç de uzun sürmesin. Güzel, burayı da bitirdik. Son kaldı arkadaşlar. Sonu da beraber yapalım.
Öne doğru ben direkt oynayacağım. Ee, ön tarafına kadar işgal edersek o kadar iyi olacak bizim için. Şunu yüzde elliye çekelim orduyu. Direkt şuraya hemen bir saldırı daha düzenleyelim. Şuraya da oynayalım direkt. Takviye atalım buraya da. Hemen şuradan bir yüzde yüzde şuraya bir yürüyüş göndeririz bence. Bir yürüyüş de şuraya atalım arkadaşlar. Karşı saldırı geliyor. Ay savunma nereye gidiyor? Arkaya gitti. My God. Hemen şuraya doğru geçelim yine. Gördüğünüz gibi sosları atalım bu tarafa doğru. Hemen ön hatlara doğru biraz daha şey gönderiyoruz. Hızlı bir şekilde hemen şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bitirdik bunu da. Gördüğünüz gibi burayı da tamamladık. Ordu gücünü yükseltelim hemen. Tabi burada diğer etkinlikler, burada diğer şeyler falan da var yapmamız gereken görevler. Ee, bunları da tamamladıktan sonra daha da iyi konuma getireceğiz. Ee, şuradan bir çıkalım. İkinci seviyede duruyor. Burada ikinci seviyede yaparız. Burada sekizde sekizi yaptık zaten arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yeni başlayanlar için seriler devam edecek arkadaşlar. Ee, şu anda gördüğünüz gibi on ikinci seviyeye kadar öldürebiliyoruz canavar. Daha C ondayız arkadaşlar. C on bir bile olmadık. Yavaş yavaş günlük görevlerimizi de tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ne yapalım? Bağışımızı yaptık zaten. Bir de tapınak bağışı yapalım. Ba- e, çiçek gönderelim. Neredeydi bizim ittifak? İttifakın ismini değiştirmişler herhalde. D L S ana düşmüş ittifak. No üçteydi düşmüş. Ee, ne yapalım? Buna gönderelim gitsin o zaman. İttifak güç sıralamasında üçüncü sırada düşmüş sanırım şimdi. O yüzden e, öbür yere gönderdik. Başka ne yapacağız? Ha, araştırmalarımıza yine devam ediyoruz arkadaşlar orduyu. Gördüğünüz gibi yükseltmemiz gerekiyor on bire kadar. Onun için ne yapalım? Ee, şu üstteki araştırmaları tamamlayalım hemen. Eksik kalan süvari şeylerini de yapalım hemen.
Ee, başka ne yapacaktık? Şuraya bir bakalım. Burası da var arkadaşlar. Videoyu fazla uzun sürdürmeyeceğim. Çünkü biliyorum izlediğiniz zaman sıkılırsınız. Ee, tapınağı zaten aktif ettik. Biliyorsunuz şu anda gördüğünüz gibi beşinci seviyede bir tane buluntumuz var arkadaşlar. Gün geçtikçe onu da yükselteceğiz. Diğer buluntuları da getireceğiz. Ee, tabi bunlar hepsi ister istemez biraz zaman alacak arkadaşlar. Hemen çatapata yapacak şeyimiz de yok. O yüzden biraz beklememiz gerekiyor. Ee, videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Dediğim gibi şu andaki e, gittiğimiz güzergah tek kışlaya on bire çekeceğiz bunu. Çünkü kaynak sıkıntısı olacak diye düşünüyorum. Ben teknolojiye ağırlık vereceğim arkadaşlar. O yüzden tek kışla çekip diğerini yavaş yavaş yükselteceğim. Diğer kışlaları. Ee, bunun için dediğim gibi belki üç dört tane daha çiftlik yaparım. Ee, çiftlik yapıp bunu da böyle yapabiliriz arkadaşlar diye düşünüyorum. Ee, bakalım kalıntıları yapmışlar. Aa, kaçırdı kalıntıları. Neyse kendimiz düzenleriz bir tane şimdi. Ee, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.